Natalia ile birlikteyiz. Nata oynayalım ya, değil mi?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ormanda biraz zayıf kalıyordu. Sonradan bir tık güçlendiler ama bence yeterli olmadı.
Smash them! All deployed.
Ama neyse, elimizden geldiği kadar oynayacağız. Toplan abi.
Back up.
Like atmayı unutmayın. Chat, hala like atmayı unutanınız varsa bir like yapıştırırsa sevinirim yani. Bak bak, like'lar bizim için önemli. Şimdi bravo abi, şöyle yardım eden Johnson'ların hastasıyım diyecektim de kardeşim yani niye çektirdin onu, nasıl becerdin ya?
What's the truth?
Ulan ya gitti, o kadar emeğimiz gitti ya. Yakışıyor mu? Bak çektirme sakın ha.
Fate forced me to become an assassin.
Initiate retreat.
Give me names, and I will give you blood.
First blood.
One life is just enough.
Launch attack.
Arkadaşlar yardım gelir mi? Bak sabahtan beri burada kapışıyorum.
Initiate retreat.
Yok, yardım gelmedi. Neyse geldi sayılır. Kurtardılar beni. Teşekkür ederim.
It wasn't me who chose the King of Light, but the king chose me.
Güzel bir kill de aldık oradan. Bir an oraya kilitlendim biliyor musunuz? Adamı kesmeye o kadar odaklanmışım ki. Kilitlendim kaldım oraya yani.
A truly wise man would not
Neyse ki babaannesini emçükledik arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Initiate retreat.
Kurtar burayı. Ya Francolar abi, bu kadar sapık olmayın ya arkadaşlar.
serve the light while working in the dark.
Ya dayak yiyorsunuz yiyorsunuz geliyorsunuz ya.
Good game.
What's the truth?
You have slain an enemy.
Öldün.
Nothing is...
Öldün işte.
Thank you.
Niye zorluyorsun?
An ally has been slain.
Haydi Martis, bunu da kestik. Haydi Martis. Gir artık içeri Martis. Bir ulti multi bir şeyler patlat Martis.
Has been slain.
Öldüm yani, öldüm öldüm.
Slain.
Öldüm öldüm dirildim.
Request backup.
Bir takım için daha ne yapılabilir arkadaşlar?
Nothing is true. Nothing is true.
Hadi gideyim oradan. Vallahi bıraktım Turtle'ı mörtle'ı. Vallahi bıraktım artık, Turtle kimde kalırsa olsun abi. Ha. Bizde kaldı. Rakip de Keko. Yanında Turtle var. Yanında Turtle. Turtle. 500 canı kalmış.
Attack.
Adam hala beni kesmeye kovalıyor. Ya oğlum. Siz var ya sapıtmışsınız. Kafayı yemişsiniz. Psikolojiniz bozulmuş sizin.
We served the light while working in the dark.
Franco zaten ben neredeysem orada abi. Franco peşimi bırakmıyor. İnatla bırakmıyor Franco peşimi.
Has been slain.
Beste senin orada ne işin var yavrum? Lane'ine gitsene gülüm benim be. Gülümün içi canımın içi be.
Give me names, and I will give you blood.
Şunu da keselim. Dur bekle bekle.
A truly wise man will not tell you the truth.
Sakin ol bekle.
Nothing is true.
Lan bırak beni.
Enemy has been slain.
Sapık vale. Bırak beni. Peşimi bırak. Hele bırak bırak. Hele sen bırak. Hele sen 500 milyon sen bu para ne yaptın?
Fate forced me to become an assassin.
Yapıştım mı bırakmıyorum moruk. Bu build'de ufak bir değişiklik yapacağım. Güzel, bunu kestik.
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me.
Daha şu şeyi kesemedik ama
Initiate retreat.
One life.
Franco'ya çok uyuz oldum. Gidiyorum geliyorum Franco'yu kesiyorum. 0-5. Geldim yukarıya, ben de geliyorum. Destek sizinle. Desteğim sizinle geldim. Oyna baba, oyna baba.
An ally has been slain. Mega kill. Double kill.
Nothing is true.
Ya çalmayın baba. Onu tankla.
It wasn't me who chose King of Light, but the king chose me.
Manyak gitti yala. Gitti yala manyağım, gitti yala manyağım. Güzel, şuradan bir şey daha alalım arkadaşlar. Asist niye alamıyorum? Ank. Harbiden asist niye alamıyorsun kanki? Demek ki vuramıyorsun kanki. Babaannenin içindeyim sanki.
Give me names, and I will give you blood.
Abi attack the turtle. Bak turtle'ı kaybetmeyelim. Maç bizim ya.
A truly wise man will not tell you the truth.
An ally has been slain. Godlike.
Çok güzel.
Attack the turtle.
Girelim şu turtle'a.
Fate forced me to become an assassin.
Araba onu alman senin bir şey fark etmiyor.
Launch attack.
I served the light while working in the dark.
Legendary.
Güzel vurdu araba. Onun arabası var. Güzel mi güzel. Şu bağışıklık kazanmayı seviyorum sizin içinde ya. Çok güzel oluyor. Keşke birazcık da büyüyü işlese.
I served the light while working in the dark.
Keşke azıcık da büyüyü işlese değil mi arkadaşlar?
Killing spree.
Nothing is true. Nothing is true.
Giriyor musun? Çok güzel baba. Uf. Bak kesin rakipten sur gelmesi lazım. Arkadaşlar bence bir sur verin yani, 10 kere öldünüz. Dakika kaç?
Team destroyed.
Dakika 6 olmuş, 10 kere öldünüz ya. Bence sur.
One life is just enough.
Abicim seri sur çek. Bu babaanne Natalia'sı arkadaşlar. Babaanne Natalia oynar. Çek seri sur.
What's the truth?
Kardeşim gelsin.
Initiate retreat.
Bunlarda sur çekecek bir tip yok.
Give me names and I will give you blood.
Ama Aulus kasılırsa babaanne emçükleyebilir.
Forced me to become an assassin.
Evet, double kill aldılar oradan. Bir geldim oraya. Bakayım 3'te 3'üm var. Güzel.
Ally has been slain.
Wasn't me who chose King of Light.
Legendary. Request backup. Double kill.
Ama be. Ama be. Bu kadar hasar yiyeceğimi gerçekten bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi bir zırt delme, umutsuzluk artı kritik aldığım mı
Our turret has been destroyed.
halledebiliriz. 0-9, 0-2, güzel 3-4. Adam doğru söylüyor. Hiç kimse Franco ile oynamadı ki. Adam Red'imi darladı, mavimi darladı, geldi Turtle'ımı bile darladı adam yani. Şimdi sen ne yapıyordun Turtle varken Aulus Efendi?
Truly wise men will not tell.
Gidiyordun yukarıda Leslie'yi kesmeye çalışıyordun. Ah, kestin Leslie'yi şu an. Franco adamdır.
They served the light lurking in the dark.
Ezdirmem lan Franco'yu. Oo oğlum piyasada kimse yoktu lan. Nasıl olabilir böyle bir şey? Adamlar geçti bizi. Vallahi dövecek bizi. Franco go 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 go.
What's the truth?
Abi şöyle bir kritik hasarla başlayalım şuraya.
Ally has been slain.
One life is just enough.
Ally has been slain.
O vale bize çok sıkıntı yaratacak.
It wasn't me who chose King of Light.
Vale zaten şeyi peşliyor. Aulus'u peşliyor. Bu üçü birlikte takılıyor.
The king chose me. Nothing is true.
You have slain an enemy.
Canım sen de öldün. Nereye?
Our turret has been destroyed. Enemy dominated.
Güzel safını aldık.
Fate forced me to become an assassin.
Our turret is under attack.
Ve şu San da bayağı kasıldı.
Our turret has been destroyed. Launch attack.
A truly wise man will not tell you the truth.
Tam bayağı kasıldı San. San yardı gidiyor moruk.
Give me names.
No shut down. Killing spree. Your team destroyed a turret.
Nothing is true.
Enemy has been slain.
Çok güzel. San Lord almasın, dikkat edelim. Sadece San'ın Lord almamasına dikkat edelim.
Good game.
Yar burayı.
Your team destroyed a turret.
Saldır abi, şuna saldır.
Launch attack.
One life is just enough.
No enemy has been slain.
Çok güzel. O San başımıza bela olacak çünkü. Ah be. Çok yanlış yerdesin.
Ally has been slain.
Çok yanlış yerdesiniz arkadaşlar. Bunları bizim indirmemiz lazım. Çok acil.
A truly wise man will not
Ha Aulus, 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 Aulus.
Launch
Yaşlı Aulus'un ölüme ihtiyacı var. Abin sana hakkını verecek oğlum. Abin sana hakkını verecek.
give me names and I. Nothing is true.
Ay bir şey diyeceğim.
True.
Aulus fena.
Fate forced me to become an assassin.
Az daha kesemiyordum adamı. Franco'ya dua et Nata.
So it
Ne Franco olmasa ne olacaktı? Beni Franco kastırmadı ki.
wasn't me who chose King of Light. The king chose me. Nothing is true.
ally has been slain.
Nothing is true.
Bak bu da kastırıyor beni, gördün mü?
Has been slain.
<laughs> Abi attack the Lord.
Unstoppable. Good game. Attack the Lord.
Şimdi umutsuzluğum geliyor. Attack the Lord.
Fate forced me to become an assassin.
Attack the Lord.
Girin geliyorum. Siz kesin abi onu.
Give me names and I will.
Initiate retreat.
Nothing is true. A truly wise man will not tell you the truth.
Abi Vale'nin vurduğunu gördüm, direkt çıktım.
Launch attack.
Bence girmesek bir tık daha iyi ya. Arkadaşlar.
One life is just enough.
İyi hadi aldık. Gelmediler.
Slain Lord.
Şimdi benim aslında bir bitmeyen savaşa ihtiyacım var.
We served the light while
Bir bitmeyen savaşa gerçekten ihtiyacım var. Çok lazım oluyor o bitmeyen savaş. 18 kill nedir ya? Ulan ne? Ulan. Bazen oyun kasıyor arkadaşlar. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama.
fate forced me to become an assassin.
Ben de bazen oyun kasıyor ya.
Your team destroyed a turret.
Şimdi Lord'u oradan gitsin güzel.
It wasn't me who chose King of Light.
Lord'un açma açma açma, geri çekil.
The king chose me.
Initiate retreat.
Açma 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 evladım, açma açma.
An ally has been slain.
Oo be ya Rabbi.
Sorry.
Var mı buralarda hiç kill?
Initiate retreat.
What's the
You destroyed a turret.
Amacım kule almaktı. Aldık. Aulus geliyor da Aulus da verme bizi ya.
Your team destroyed a turret.
Yok.
Killing.
Dövemezmiş. Abi sis var ya, sis çok büyük hayat kurtarıyor. Bak duvardan geçmiyor.
Give me names and I will give you blood.
Nasıl çıldırıyorlar bak, nasıl çıldırıyorlar. Kafayı yediler kafayı. Rakip çıldırtan Natalia.
One life is just enough.
Abi 3 kişi hayatta da ben şu valeden bir tık tırsıyorum biliyor musunuz? Ya beni şu vale çok ürkütüyor.
Truly wise man will not tell.
Diğerleri neyse de. Ya şu an beni tekleyebilecek tek kişi Vale. Kim fiziksel hamlem lan? Franco.
We served the light while working.
Aulus diyor orman mı olur diyor. Franco şu an kahrol. Gözümden düştü Franco.
Killing spree. Request backup.
Ölmedi mi lan o? 138 can ne ya?
Fate forced me to become an assassin.
An ally has been slain.
Güzel sattınız. Attack the Lord abi. Lord alacağız. Lord alacağız.
We served the light while
Nata satma. Lord var, satan sizsiniz.
working in the dark.
Nata diyor satma diyor. Neyi satmayayım oğlum, sanki ben öldüm ya.
A truly wise man will not tell you.
Abi Lord var. Attack the Lord yapacağız. Gelin.
Give me names and I will give you blood.
Arkadaşlar Lord var, sakin olalım. Kaldır.
Launch attack.
Kesin onu.
One life is just enough.
Haydi Lesley'sin sen, kendine gel.
Enemy has been slain.
Tamam geri çekil.
Initiate retreat.
Gel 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 gel.
It wasn't me who chose King of Light. The king chose me. What's the truth?
Nice. Layla AFK Franco Feeder rapler misin? Oo. Rakip dağılmış. Güzel. En sevdiğim sahne.
A truly wise man will not tell you.
Ama Layla nasıl AFK? Lan vuruyor çatır çutur. Kaşımızı gözümüzü yarıyor adam. Nasıl AFK? Böyle AFK mı olur oğlum? Arabayı peşleyeceğim ben şimdi. Lord'u sakın ittirmeyin. Dur yazayım.
Give me names and I will give you blood.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy rampage. Enemy has been slain.
Güzel.
Nothing is true.
Shut down. Legendary.
Kaçtan kaç döverler bizi, kaç.
Enemy has been slain.
Mecbur ölecektim. <laughs> Yapacak hiçbir şeyim yok. Kuleye vur. Kuleye kilitleyin. Hadi oğlum kuleye kilitleyin lan.
Destroyed a turret. Launch attack.
Destek adam adam işte geldi adam. Güzel mi arkadaş maçta arkadaşlar? Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Victory.